Afiyete. Fi dünya vel ahire. Ey Allah'ım senden dünyada ve ahirette af, bağışlanma ve afiyet istiyorum diyor. Bunu hep istemek lazım. Ama buna mukabil fe izâ laqîtum, eğer düşmanla karşılaşırsanız fasbiru, sabredin. Yani bir musibet, bir belayla karşılaşırsanız bu, bu durumda sabredin. İnsan musibet istemez. Bela istemez. Adam bir tanesi aleyhissalatü vesselam kendisini ziyaret ediyor. Bakıyor ki o kadar küçülmüş, kuş yavrusu gibi olmuş diyor hadiste. Adam küçülmüş, perişan olmuş bedenen. Ne oldu sana böyle diyor. Ben diyor ahiretteki cezamı, çekeceğim cezayı dünyada istedim diyor. Subhanallah diyor. Sen buna güç yetiremezsin diyor. Ahiretteki ceza burada istenir. Ona ne öğretiyor ama? Şöyle de diyor. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Ey Rabbimiz dünyada da ve ahirette de bize bir güzellik ver. Ve qina azaben nar, bizi ateş azabından koru. Böyle dese, böyle demesini emre söylüyor, tavsiye ediyor. Sonra ona dua ediyor da o normal haline dönüyor elhamdülillah. Allahu Ekber. Düzeliyor yani. Dolayısıyla kardeşim hiç musibet istenmiyor. Hep afiyet istenmiyor. Ama Allahu Teala imtihan eder, bir musibet verirse işte o zaman sabretmek gerekiyor. Mesele o.